Ekran başına bizi seyreden sevgili seyirciler. Ekranlarımıza hep Mesudiye'leri getiriyorduk. Bu sefer de Ordu'luları getiriyoruz. Efe Cam, Kumruları getiriyoruz. Efe Cam'ın sahibi Sayın Cemil Eyilik'le beraberiz. Sevgili Cemil abi, abi e, sizler bir dünya markasısınız. seksen altı ülkeye cam ihraç ediyorsunuz. E, bütün iyiliklerin içerisinde siz varsınız. Sivil toplum örgütlerinin içerisinde sizler varsınız. İşinizi gücünüzü bırakıyorsunuz. Ordularla berabersiniz. Bu güzel akşam için neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu akşamki buraya gelme nedenlerimizin bir, biliyorsunuz ki bir afat bölgesi olan bir bölgenin e, konteynerlarla, yardımlarla ilgili olan bir vesile dolayısıyla burada bir araya geldik. İnşallah biz de faydalı olacağız bunlarla ilgili. Şu andaki üzüntümüz yardımsa yardım, yani yapmamız gereken ne varsa elimizden gelen her şeyi bir şekilde burada yapmamız gerekiyor. Bu bizim bir görevimiz. Görev adadık kendimize. İnşallah bundan sonra da bu yapmış olduğumuz yardımları devamı da gelecek. Devam edip yardımlarımızı yapacağız. E bu arada şimdi konteynerleri yardım vaatlerimizi yaparken oğullarımızla aile içindeki yapmış olduğumuz istişarede bir konteyner niye olsun baba, iki yapalım, iki olmasın üç olsun diye biz dedik ki tamam o zaman üçümüz de üç tane konteynerimizi oraya vaat ettik. İnşallah yardımlarımız oldu olacak da inşallah. Tabii sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi gerekiyor ama şimdi bunlar da böyle lanse etmemizdeki teşvik amaçlı olsun. Biz inşallah gönlümüzde oradaki insanlarda. Biz şu anda hakikaten İstanbul'dayız ama Hatay'ında, Maraş'ında, Adıyaman'ında, Malatya'sında, Adana'sında, yani buradaki insanlar hep bizim kardeşimiz. İnşallah onlar da bir şekilde ayağa kaldıracağız. Hep beraber ayağa kalkacağız.
Sevgili seyirciler, Cemil abi beni çok iyi tanıyanlardan. Cemil abi, e, Mesudiye T V'yi kurduk, Melet T V elli ikiyi kurduk. Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Bizler Ordulu değiliz ama devamlı Orduluların içindeyiz.
Siz Ali Can Bey, siz zaten bir ordulusunuz. Biz sizi ordulu olarak biliyoruz. Yani Mesudiye'de, T V'yi de kurmanıza da çok teşekkür ediyoruz. Siz bize, bizden daha ordulusunuz yani. Biz ondan biliyoruz. Size de Hatice Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Siz orduların içerisinde siz bizim bir kardeşimiz oldunuz. Siz bir ordulusunuz. Size de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Sevgili, sevgili seyirciler, e, Cemil abinin şirketi bir resmi şirket değil mi? Yani e, aile şirketi değil.
Yani aile şirketimiz değil. Bizim diğer ortak, ortağımız var. İki ortak olarak devam ediyoruz. Aile şirketimiz olarak Eleanor Home diye bir şirketimiz var. E, Seramiksa diye bir şirketimiz var. Dekorsa diye bir şirketimiz var. Ayrıyeten üç şirketimiz daha var. Bu şirketlerimiz de aile şirketimiz. Kendi aile şirketlerimizin içinde ayrıyeten şirketimiz olan var. Bir de Efecam'da bizim ortak olduğumuz, beraber olduğumuz bir Sebahattin Eldem isminde bir ortağımız var. Onunla beraber orada olduğumuz için aile şirketimiz, diğer Eleanor Fomade falan var yani. Onlarla ilgili.
Sevgili seyirciler, <laughs> Cemil abinin bir özelliği var.
Köyden geldiğini herkese anlatıyor.
Anlatırım.
Zor şartlar altında geldim diyor.
Coşkuyla anlatırım. E, kara lastik dediklerinde, e, işte memleketimizden geldiğinde ben on bir, on bir, on iki yaşımdayken bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde geldim. Ee, babam beni ustama teslim ederken eti senin kemiği benim diyerek teslim etti. Baba mesleğimi devam ettiriyorum. Bu sene elli birinci senemi bitireceğiz inşallah. Mesleğimin üzerinde bundan devam ediyorum.
Sizler neler söyleyeceksiniz babanızın hakkında?
Babamın hakkında valla e, nasıl söyleyeyim? Yani diyecek kelime bulamıyorum. Ondan Allah razı olsun. Bu zamana kadar bizi çok iyi yetiştirdi. Elinden gelen desteğin fazlasıyla ve fazlasıyla bulundurdu. Ve hiçbir şey eksik etmedi bizlerden. Tekrardan herkesin huzurunda kendisine çok teşekkür ediyorum. Var olsun.
Sizler bir aile şirketi var. Babanın eli çok açık. Babanın eli çok açık. Paraları savuruyor. Yardım kuruluşlarına veriyor. Zorunuza gidiyor mu?
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim kendisine. Ee, biz zaten gene beraberiz. Sağ olsun babam bu şekilde e, birlikte e, hareket ettik zaten. Yani diyeceklerim bunlar.
Bunların bu konuda el açıklığında beni geçmeleri gerekiyor. Benim ben benden fazla olmaları gerekiyor artık.
Biz babamızı geçemeyiz.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızı burada bitiriyoruz. Sevgili Cemil abiye, oğullarına çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınlar, iyi ki tanımışız.
Ben teşekkür ederim size. Hayırlı olsun.
Sağ olun.